Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Illustrator'da cetvel kullanımını öğreneceğiz. Illustrator'da nesne konumlandırmak için bize yardımcı olan araçlar mevcut. Bunlar cetveller ve ızgaralar. Bu dersimizde cetvelleri işleyeceğiz. Illustrator'da aslında yeni bir belge açarken cetvellerin ölçü birimini belirlemiş oluyoruz. File, New, yeni bir belge açma ekranına girdim. Burada gördüğünüz Units bölümünden cetvelin ölçü birimini ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz ölçüyü verebilmeniz mevcut. Units bölümünde nesnelerinizi boyutlandırırken veya konumlandırırken yine bu ölçü bölümünü kullanıyoruz. Peki bu ölçüyü seçtim diyelim. Daha sonradan bu ölçü birimlerinin üzerine değişiklik yapabilmem mümkün mü diye bir soru sorarsanız eğer, evet, bu ölçü biriminin üzerinde değişiklik yapmanız mümkün. Şu an ekranımda cetvele dair bir şey görünmüyor. Eğer ekranınızda cetvel açık değilse View bölümünden Rulers'a gelip Show Rulers dediğiniz takdirde cetvellerinizi görebilirsiniz. Yine klavyeden açmak isterseniz kısa yol kullanarak CTRL-R komutuyla cetvelleri açıp yeniden kapatabilirsiniz. Cetvellerimizi açtık. Gördüğünüz gibi ekranımda dikeyde ve yatayda cetvellerim mevcut. Cetveller sadece nesnenin konumunun nerede olduğunu göstermez. Aynı zamanda imleci hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi imlecimin de hangi konumda olduğunu, hangi hizada olduğunu bana belirtiyor. Cetveller ilk olarak açıldığında yatay ve dikeyde eşit ölçüde duruyor. Ekranda da gördüğünüz gibi ilk sayfam 0'a 0, yatayda ve dikeyde 0'a 0 duruyor. Bunu istersem değiştirebilirim. Yatay ve dikeyin birleştiği noktada bir kare var. Buradan sürükleyip mouse'un sol tuşuyla sürükleyip bıraktığımda istediğim alana getirip bırakabilirim. Şu an başlangıç noktaları olan sıfır noktaları gördüğünüz gibi benim belirlediğim alanda kaldı. Eğer bunun üstünde tekrar bir değişiklik yapmak isterseniz, ilk haline getirmek isterseniz buradan yine çift tıklayarak eski haline getirebilirsiniz. Şu an sayfamda hangi sayfada çalışırsam çalışayım sıfır noktasını görebiliyorum. Şu an birinci sayfadayım. Önceki derslerimizde öğrenmiştik. İkinci sayfaya geçeyim. Yine gördüğünüz gibi 0'a 0 noktasını yakalayabiliyorum. Ama View, Rulers, Change to Global Rulers dersem eğer gördüğünüz gibi sıfır noktaları İki sayfada da eşit yerlerde değil, kendi ayarladığı yerlerde. Bu özelliği aktifleştirmek için dediğim gibi Rulers Change to Artboard Rulers'ı seçmeniz gerekiyor. Seçtim. Cetvelimizin ölçü birimini değiştirmek istersek de cetvelin üzerinde herhangi bir yere gelip mouse'un sağ tuşuna basarsanız eğer ölçü birimini değiştirebiliyorsunuz. Biraz önce View menüsünden girdiğimiz alana gördüğünüz gibi tam tersi buradan da seçebiliyorsunuz. Bir özelliğimiz daha var. View, Rulers, Show Video Rulers'a tıklayalım. Tıkladım. Gördüğünüz gibi biraz daha ufaltayım. Daha iyi görebilmeniz için. Sayfanın yanına ayrıyetten bir cetvel daha geldi. Bu benim çalışma alanıma özel bir cetvel. Diğer cetveli CTRL R ile açıp kapatıyordum. Gördüğünüz gibi şu an kısa yoldan kapattım. Açıp kapatsam bile bu bana özel cetvel hala ekranda duruyor. Bu çalışma yaparken daha da detaylı çalışmanıza yardımcı oluyor. Şimdi başka bir özelliğimiz ise kılavuz çizgileri. Cetvelin üzerinden mouse'un sol tuşuyla bir kere çekip bıraktığımda ekranımın üzerine kılavuz çizgileri ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi iki tane ekledim. Bunları daha sonra yine istediğim yere konumlandırabiliyorum. Dikeyden de ekleyebilirim. Ekledim. Gördüğünüz gibi kılavuz çizgilerimi daha da detaylı bir çalışma yapmak istersem ve ona uyum sağlamak istersem bu şekilde ekleyip çalışmamı daha da kolaylaştırabiliyorum. Bu şekilde kılavuzunuzu herhangi bir seçim işlemi yaptığınızda, seçim işlemini anlatmadım gerçi. Ama şu şekilde seçtiğimde diyelim ki çiçeği seçmek istedim. Kılavuzlarımı da seçiyor. Ve ben bunları taşırken ister istemez kılavuzlarımın yeri de değişiyor. Diyelim ki ben bunu istemiyorum. Kılavuzlarım standart kalsın. Ben nesnelerimi seçip yerlerini değiştireyim. Bunun için kılavuzları kilitlemeniz gerekiyor. Kılavuzları kilitlemek için ekranda boş bir yere sayfaların dışındaki sağ tıklayıp Lock Guides dediğimde kılavuzlarım kilitlenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi çekiyorum veya seçim işlemi yapıyorum. Hiçbir şekilde kılavuzlarım gelmiyor. Yine kılavuzların kilidini açmak isterseniz boş bir alana Lock Guides kısmının tikini kaldırmanız yeterli olacaktır. Evet, şekilde de görüldüğü gibi artık kılavuzlarım oynayabiliyor. Eğer istersem seçtiğim nesneyi de kılavuza çevirebiliyorum. Mesela nesnemi seçtim, sağ tıkladım.
Make Guides dediğim zaman nesnem kılavuza dönüşüyor. Gördüğünüz gibi kılavuz oldu. Ben bunu istediğim yere taşıyabiliyorum ya da yine kilitleyebiliyorum. Şu an hiçbir işlem yapamıyorum mesela. Vazgeçtim. Yanlışlıkla bunu kılavuz çizgisi yaptım veya tercihimi değiştirdim. Tekrar eski haline getirebilmek için yine sağ tıkladım. Release Guides dediğimde nesnem eski haline geri dönüyor. Bu ekrandaki kılavuz çizgileri sadece Illustrator'da çalışma yaparken karşınıza çıkıyor. Baskıda veya herhangi bir yerde görmeniz mümkün değil. Çalışma alanınıza özel çizgiler bunlar. Ekrandaki çizgilerinizi temizlemek isterseniz eğer View kısmından Guides'lara gelip Clear Guides derseniz ekranınızdaki kılavuzları temizlemiş olursunuz. Biraz önce anlattıklarımı yine View menüsünden Guides, Lock Guides ile kilitleme işlemini yapabiliyorsunuz. Diyelim ki kılavuz çizgisi oluşturdum. Bir çalışma yapmak istiyorum ama o an kılavuz çizgisini görmek istemiyorum. Sağ tıklayıp Hide Guides dediğimde ekrandan geçici olarak kayboluyor. Tekrardan Show Guides dediğimde eski yerine gelmiş oluyor. Yine bunu View menüsünden Guides kısmından yapabiliyorsunuz. Temizleyelim. Bir de şu özellik var. Edit Preferences Guides bölümüne geldiğimde kılavuz çizgilerimin rengini değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi Illustrator'ın size sunduğu renkler burada mevcut. Ama siz bu renklerin dışına çıkmak istiyorsanız yine Custom'dan istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Tamam dediğinizde aktifleşecektir. Style kısmından çizgi mi yoksa noktalar şeklinde bir kılavuz mu olsun istiyorsanız ona karar verebilirsiniz. Bir cetveller bu şekilde hem çalışma alanınıza özel hem de Illustrator'ın tamamını kaplayabilecek şekilde geniş bir cetvel ölçülerine sahip. Çalışmalarınızı yaparken size hiza ve konumlandırmak için kolaylık sağlıyorlar.